Öncelikle hayırlı işler diliyorum. Birlik Oto ne gibi hizmetler veriyor?
Olarak hizmetlerimiz şu: motor, revizyon, tamiri, şanzıman, diferansiyel, fren sistemi, mekanik, komple periyodik bakımları olmaktadır. Ayrıca servisimizde bilgisayarlı tamirimiz de vardır. Mekanik konusunda rot balans işleri de düşünüyoruz ilerleyenlerde. Şu an için sökme, takma, balans gibi de makine.
Kış aylarına girdik. Kış aylarında yapılması gereken araçlara özellikle ve dikkat edilmesi gereken bakımlar nelerdir?
Önce
Neler yapılıyor ve neleri kontrol etmesi lazım sürücülerin?
şöyle söyleyeyim, öncelikle tabii ki lastik. Bir de aracın donmaması için antifriz bakımı olması lazım. Tabii ki bunların içinde yağ bakımı da önemli bir.
Birlik Oto bünyesine hizmet vermeye çalışıyorsunuz. Bu sene lastik tamiratına ve lastik bakımına da girdiniz.
Evet.
Bu konuyla ilgili neler söylemek istersin?
Malum önümüz kış ayı. 1 Aralık'tan itibaren kış lastik zorunluluğu başlamıştır. Herkesin bu nebzede yol Karadeniz bölgesi olduğu için kar, kış sert geçer. Gizli buzlanmada, donda arabaların kaymaması için, insan sağlığı için, kazalara sebebiyet vermemek için kış lastiği zorunluluğunu herkes gerçekleştirsin.
Peki vatandaşlarımız kış lastiği seçerken ne gibi şeylere dikkat etmek zorunda?
Kış lastiğinin sadece tarihleri, imal tarihleri 5 yıl raf ömrü olan bir lastiğin 5 yıldan sonra kullanılmayacağını bilsinler. İsterse lastik hiç kullanılmasın. Hiç sıfır lastik olsun ama 5 yılı geçtikten sonra lastik vakum özelliği bitiyor.
5 yıllık lastikleri değiştirmek zorundasınız.
Serteldiği zorunludur. İsterse hiç kullanılmamış olsun. Rafta dursun. 5 yılı geçtiği zaman biter lastik.
Anladım.
Teşekkür ederiz.
Yazın ve kışın lastik ölçülerinde fark etme oluyor mu ustam?
Tabii ki.
Kaç oluyor ölçüler bineklerde ve ticarilerde?
4 milimden aşağı düşmemesi lazım.
Peki hava basıncı kaçta kullanılması gerekiyor?
30-30 arabanın şeysine göre değişir o. Modeline göre. Ağır kasa var. Jant ebatlarına göre değişir. Normalde 30-32. Mesela ticari araçlarda 34 yapabilirsin. Ağır kasa olduğundan. 36 yapabilirsin arkalarda, önlerde değil.